Değerli basın mensupları, bugün
İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı Şube Adıyaman Başkanı Mehmet Halil Tekbaş, Adıyaman'da beş yüz yetime hamilik yaptıklarını açıkladı.
çocuk sayısını arttırmaktadır. Toplumun bu en kırılgan...
Tekbaş, Dünya Yetimler Günü münasebetiyle yaptığı açıklamada Birleşmiş Milletler verilerine göre dünyada her gün on bine yakın çocuğun yetim kaldığına dikkat çekti.
Bugün on beş Ramazan iki bin yirmi bir, Dünya Yetimler Günü. Günümüz dünyasında yaşanan sosyal ve ekonomik sorunlar yetim kalan çocuk sayısını arttırmaktadır. Toplumun bu en kırılgan kesimiyle ilgili gerekli önlemler alınmazsa sorunun boyutlarının çok daha yıkıcı bir hale dönüşmesi kaçınılmaz görülmektedir. Birleşmiş Milletler verilerine göre dünyada her gün on bine yakın çocuk yetim kalmaktadır. Yine uluslararası kabul gören rakamlara göre dünyadaki yetim çocuk sayısı en az yüz kırk milyondur.
Uluslararası kabul gören rakamlara göre dünyadaki yetim çocuk sayısının yüz kırk milyon olduğunu vurgulayan Tekbaş, İ H H olarak dünyada yüz on iki bin yetime, Türkiye'de on beş bin, Adıyaman'da beş yüz yetime hamilik yaptıklarını aktardı.
Ancak resmi istatistiklere yansımayan milyonlarca yetimin çocuğun olduğu dünya kamuoyunca da kabul görmektedir. Savaş ve çatışmalar, doğal afetler, salgın hastalıklar, yoksulluk, göç hareketleri gibi sorunlar nedeniyle yetim sayısı tüm dünyada giderek artmaktadır. Ve bunun sonucunda kötü niyetli kişilerin ve suç şebekelerinin ağına düşebilmektedirler. İnsani Yardım Derneği İ H H olarak dünyada yüz on iki bin yetime, Türkiye'de on beş bin yetime, Adıyaman'da beş yüz yetime hamilik yapmaktayız. Ayaklarına taş değmesin diye hayat yollarındaki taşları temizlemeye çalışıyoruz. Gelin hep beraber hayatı birlikte yaşadığımız yetim çocuklara sahip çıkalım. Onları bu hayat yolculuğunda yalnız bırakmayalım.